Merhaba, bu hafta sizlere yağ bezelerinden, yani lipom denilen rahatsızlıktan nasıl kurtulabilirsiniz? Bunun tarifini vermek istiyorum. Şu an bu videomu tatilde bulunduğum Fethiye'den, daha doğrusu Köyceğiz'den çekiyorum. Bugün bunu çekmek için Köyceğiz'e geldim. Aynı zamanda buraya da birazcık gezmek istedim. Köyceğiz gerçekten çok güzel. Belki de başlı başına birçok hastalık için şifa kaynağı bir yerdir burası. Bu yağ bezesi denen meret benim de uzun süredir muzdarip olduğum bir sorun. Esasında çok da rahatsızlık duymuyordum varlıklarından. Başımda çıkmıştı iki tane. Uzun yıllardan beri de varlar orada. Fakat son zamanlarda artık dışarıdan bakıldığında da görülecek seviyeye ulaştım. Biliyorsunuz birçok kişi bu yağ bezelerini aldırmak istemiyor. Çünkü halk arasında böyle bir şey var. Yağ bezesini aldırdıktan sonra kötü huyluya çevirebilir, sıkıntı olabilir diye. Bu tarz rahatsızlıktan dolayı insanlar önce bitkisel tedavi yöntemlerini denemek istiyorlar. Ben de Saraçoğlu'nun bu konuda bir kürü vardı. Lavanta kürü. Kendisinden bizzat dinlemiştim bunu. Lavanta kürünün bu konularda, lavanta çayının bu konuda çok faydalı olduğunu söylemiştim. Denemek istedim. Bu kür 15 günlük bir kür. 15 gün boyunca lavanta çayını içiyorsunuz. Bir hafta boşluk verip o bir haftadan sonra bir 15 gün daha tüketiyorsunuz. Böylelikle 3 kür düzenli olarak kullanılması gerekiyor. Vücudun neresinde olursa olsun tüm yağ bezeleri için kullanılan bir kür bu. Ben başımdakiler için bunu denedim. 10 günden beri de bu kürü aralıksız yapmaya devam ediyorum. Kendim bizzat elimle hissettiğim kadarıyla kendi muayenemi yapıyorum. Yağ bezeleri müthiş şekilde yumuşadılar. Aynı zamanda gözle görülür seviyede bir küçülme hissettim. Bilemiyorum 3 ay boyunca yapmama gerek olacak mı ama daha ilk 15 günde bile bunun faydasını görmeye başladım. Bu kür nasıl hazırlanıyor? Bunun da tarifini şöyle vereyim. Bunun uygulamalı tarifini verme imkanım olmadığı için direkt size anlatacağım bu kürün nasıl hazırlandığını. Bir su bardağı suyu yaklaşık olarak şöyle 350 ml kadar olmasında fayda var. Bir su bardağından biraz daha fazla suyu kaynatıyorsunuz. Kaynadıktan sonra bu suyun içine bir tatlı kaşığı kadar lavanta çiçeği ekliyorsunuz. Yaklaşık olarak bir 15 dakika, hatta yaklaşık olarak değil tam olarak bir 15 dakika bu suyu kaynatıyorsunuz. Kaynadıktan sonra da süzüp ılımasını bekliyorsunuz. Çok sıcakken içilmiyor, çok soğuk da olmayacak, ılık seviyede olacak ve yudum yudum içiyorsunuz bu çayı. Yudum yudumdan kasıt insanlar bunu biraz eleştiriyorlar bu şeyin tabirim. Yudum yudumdan kasıt şu, ılık olduğu için bunu çok hızlı şekilde tüketebilirsiniz. Ama bunu öyle tüketmiyorsunuz. Mümkün mertebe şöyle Küçük yudumlarla tüketiliyor. Buna yudum yudum tüketmek deniyor. Bu şekilde tüketimi var. Oldukça başarılı bir kür. Birçok şeyi kendim kullanmıyorum. Daha çok insanların yorumlarına göre veyahut da mağazalarımızda tecrübe ettiğimiz şeylere göre burada anlatıyorum ama bu benim nadiren kullandığım, hani bir rahatsızlığımdan ötürü nadiren kullandığım bir kür. Ve açıkçası oldukça fayda gördüm. Tüketmenizi şiddetle tavsiye ederim. Böyle bir probleminiz varsa oldukça başarılı bir kür. Bunu akşam yatmadan önce tüketiyorsunuz. Yaklaşık olarak akşam yemeğinden 2 saat sonra günde bir kere yapılıyor. Uyku sorununa da oldukça güzel bir rahatlık sağlıyor. Bunu da belirteyim. Bu kürü içmeye başladığımdan beri lavanta çayını uyku düzeninde de oldukça bir rahatlama oldu. Bunu da eklemek isterim. Bu kolay ve etkili kürü denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şifa olsun efendim.